Arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı başta da gördüğünüz gibi Hardcore serisi. İlk önce kendimize bir karakter seçelim. Şöyle. Dur bir. Heh. Ben bununla girmeyeceğim. Şu iyi gibi. Ve bu arada çocuğum Hardcore serisini oluşturmak üzereyim. Şimdi rastgele. Dur, yanlış yere girdim. Niye dünya alıştı? Evet. Şimdi burada zorlu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ölürseniz yeniden doğamazsınız diyor. Ve bastım. İyi şanslar, buna ihtiyacınız olacak diyor. Ve normal var. Böyle hileleri de etkinleştiremiyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bir de zorlu mod oluyor. Kendiliğinden oluyor. Bir de ölürsek bir daha doğamıyoruz. Sıkıntı. Allah. Hadi başlattım. Ve şarjım az arkadaşlar. O yüzden bölüm o kadar da uzun olmayacak. Tahminim bir 16-17 dakika çıkar inşallah. Çünkü en son dakikalarda donma. İlk Minecraft'a girerseniz ne yaparsınız? Normal dünyada odun kazarsınız. Balta falan yapar, madene gidersiniz. Ama burada öyle yapmayacaksınız. Hemen ev yapmanız gerekiyor. Çünkü sığınacak bir barınağınız olması gerekiyor. Onu da kendiniz yapacaksınız. Kendiniz ev yapacaksınız örneğin. Şimdi ben ev yapacağım. Sonra kendime savunma eşyalar alacağım. Kılıç, balta. Yavaş yavaş taş eşyaları geçeceğim. Bugünkü amacımız arkadaşlar bir ev yapacağız ve bir yatak yapacağız. Yani o kadar diyeyim. Şimdi hemen dünyaya geldik. Hemen dünyaya geldik. Koşmamıza gerek yok. Orta güzellik bir büyüm şeydir. Yani hem çok güzel değildir hem çok kötü değildir arkadaşlar. Ve arkadaşlar işte hem bir barınağımızı yapalım. Hadi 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 hadi. Bir odamızı yapalım ilk önce. Buradan.
Bir tane club cable. 4 tane çubuk. Bir tane şimdi bir tane daha kazayım ki balta yapayım. Evet, şimdi club cable'ımızı koyduk. Sonra ilk olarak hemen şöyle dönüştürüp bir balta yapacağım. Sonra hemen ardından bir kılıç yapamadım. Neyse. Ben bir kazmaya devam edeyim. Çünkü bizim bayağı bir odunumuza ihtiyacımız var. Aha yün. Yani koyun 2 tane. Ben bu koyunları alayım. Yatak yapmak en temel ihtiyaçlarımızdan biridir. Ve bunları öldürünce artı bir de yemek vermesi çok güzel bir şey olmuş. Koşmamamız gerekiyor. Zombi sesi geliyor. Zombi var etrafta. Gerçi olamaz da. Hemen koşalım. Arkadaşlar ben biraz odun bulup geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi odunlarımızı kesiyoruz. Biraz kestim. Bir anda elektrikler kesildiği için arkadaşlar başka bir uygulamaya geçtim kayıt için. Donuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun. İnternetlerin kesildiği kanıtı. 24 tane şeyimiz var. Bir dönüştürelim. Şarjım 6, ondan da donuyor bir de. Şimdi arkadaşlar hemen evimizi yapalım çünkü şarjım 6 olduğu için size söyledim. Arkadaşlar bugün fazla kalamayacağım. Bu yüzden arkadaşlar güzel bir yer yapmak istiyorum. Bir şey yapmak istiyorum. Hemen gidelim. Ev yapmaya, barınağımızı yapmaya başlayalım. Tavuk falan var. Barınağımızı yapmadan önce bir yün daha bulsaydık iyi olurdu. Aa orada. Şu ben bir avlayayım. Yatak yapmamız için lazım olacak bir olmuş ki. Biliyorsunuz ki siz de arkadaşlar telefon donduğu için vuramıyorum. Yani abi noob yazanlar olursa üzülürüm. Hemen koşalım. Buraya nereye yapalım arkadaşlar? İlk evimizi daim başına yapmak istiyorum. Ya koşmuyorum çünkü karnımız acıkıyor.
Bir tane daha yapsak yeterli. Şimdi ben şimdi shift'e başlamışım. Boyum küçük ya arkadaşlar. Boyumu istesem büyütelim. Büyüterim. Ama işte büyütmeyeceğim. Küçük boy daha iyi benim için. Şarjımız 6. Şarj da donuyor. Ve ilk dağımızın, yani ilk dağa çıkıyorum. Ve evimizi tam olarak şu manzaraya karşı yapalım. Buraya yapalım. Arkadaşlar yıkıp portal. Yemin ediyorum yıkıp portal. Hemen arkadaşlar koş koş. Hardcore serisi ya. Tavuk falan düşmeyelim. Uzaktan yapacağım. Burada mor varmış. Bir de zıplaya zıplaya her şeyi düşebilirdim. Sandığımız nerede? Boş yerlerde bir şey yapılır. Sandık yok. Öleceğim öleceğim. Sandık yok. Ha burada burada burada. Küçük içim varmış. Oo, iki tane blok. Bir tane bu. Bir tane bu. Ateş bunları fırlatırım ve bir tane de o şeyimiz var. Fazla şey çıkmadı ama kaskımı giyeyim ne olur onlar. Bot çıksaydı daha iyi işime yarardı. O yüzden bir güvenlik önlemi alışır yani. Of ben. Of fena kaçıyor. Fena arkadaşlar. Çok fena donuyor. Arkadaşlar bu donma için. Arkadaşlar şu yukarıya çıkayım, bir barınağımı yapayım. O zaman bitecek. Of ya. Teşke donmaşa teşke. Arkadaşlar ben evimi yukarı için arkadaşlar buraya yapıyorum. Hemen. Küçük bir barınak yapacağım şimdilik. Ay dur. Tam öyle oldu. Of arkadaşlar çok kötü donuyor. Bir de keşke donmasa be. Bu öleceğim. Bir düşersem ölme ihtimalim var. Niye daha aynı şey yaptım hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bir tane yatağı yapalım. Bir gün bitirecek benim için yeterlidir o gün.
Ve hadi be. Arkadaşlar bu bölüm küçük bölüm oldu. Oldu yani. Daha büyük bölümler istiyorsanız beğenin, like atın. Bize de yapmak düşsün. Arkadaşlar burada bir gece geçiremeyeceğim. Biraz duvarları yükselteyim, şu kadar yapayım. Yapamayacağım. Yani ev biraz küçük oldu. Altını yapmam gerek yok. Bir yatak yapacağım. Yani 3 tane oldu, onun için bir de bırakacağım. Yani bu kadar yükselik yeter. Örümcekler geldi de. Bir de arkadaşlar daha çok böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sözlerim bu kadardı. Bağıramıyorum. Çünkü bu videoyu gece gece yayınlıyorum. Arkadaşlar o yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar yarın da bir not çalma, bir not şey yapma neydi? Birleştirme oyunu atacağım arkadaşlar. Ne kadar uzun sürür bilmiyorum. Ama işte atacağım. Şimdi bunu koydum. Hemen bloklarımı silelim. Bu arkadaşlar daha çok video olmam, yani daha çok video atmam için. Bu arada arkadaşlar size burada da söyleyeyim, bir video atmıştım. Görmeyenler olduysa hem o videoyu hem de gelin arkadaşlar. Ve arkadaşlar 10 yo 50 abonede canlı yayın açmaya başlayacağım. Çoğu YouTuber bir 50 abone olunca canlı yayın başlayacak. Ve çoğu bir sürü canlı yayın açacağım. Ve arkadaşlar yarın akşam balık tutmaya gidiyoruz. Yarın belki ya bir not gelecek ya balık tutma videosu gelecek. Emin değilim, ikisinden biri gelecek. Arkadaşlar. Güzel balık tutar gibi. Bir de arkadaşlar İstanbul'da yaşıyorum. Avrupa tarafında. Evin önüne gideceğiz balık tutmaya. Evet, bu günümüz bu kadardı. Hemen bir klavye cable yapayım arkadaşlar. Uyuyayım hemen. Hadi hadi hadi. Takıp uyuman gerekiyor canlılar gelmeden arkadaşlar. Video da buradan sona ersin arkadaşlar. Yatağımı yaptım. Sonra koydum yatağımı. Biraz uzak. Sonra şunu yaklaştım. Ve arkadaşlar videomuzun bu son, ya bu ilk bölümü bitti. Arkadaşlar ve daha çok bölüm istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Güle arkadaşlar, güle güle arkadaşlar. Buradan size öpüyorum. Siz nerede yaşıyorsunuz onu da yorumlara yazın. Bay bay arkadaşlar. Dur, gitmeden önce size bir skinim de göstereyim.
Yani dış görüşümü. Yanlış anlamayın. Adım Eyüp 1545. Yani bir yerden tanıdık gelir. Tanıdık gelir. Borolo. Oo, olur mu? Videoya bak. Oluyor arkadaşlar. Hemen önden yarışalım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi böyle biraz küçüğüm arkadaşlar. Kendi boyumu böyle yaptım. Güle güle arkadaşlar. Buradan öpüyorum arkadaşlar sizi. Eşyalarımı da çıkmadan önce böyle göstereyim arkadaşlar. Kaç tane odunum kaldı sonra evden sonra. Evet arkadaşlar ve görüşürüz. Yepyeni, yepyeni bölümleri bekliyoruz ve görüşürüz arkadaşlar.